Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar <clears throat> dün Minecraft Part bir çekmiştim arkadaşlar. Sesim gitmediğini fark etmişim. Minecraft Part iki geldi arkadaşlar. Çok özür dili- diliyorum Part birden. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, biraz hıçkırık tuttu beni. Ee, kusura bakmayın, videomuza geçelim. Arkadaşlar ee, şey ben video paylaşamadım arkadaşlar çünkü yani bir şey oldu, monitör arızalıydı. Ben biraz şey yaptım arkadaşlar. Babamla birlikte götürdük arkadaşlar. Yaptırdık arkadaşlar. Arkadaşlar e, iki bin abonede sunucumu iki kişi alacağım. Bakın iki kişi, bir kişi buraya ev yapacak, bir kişi de buraya ev yap, bir kişi de buraya ev yapacak, diğeri de buraya ev yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olup arkadaşlar like atıp arkadaşlarınızla paylaşmak, haberiniz olsun. Arkadaşlar burası da kafe dükkanım. Şimdi arkadaşlar biraz şey şeker kamışı mı arasak? Arkadaşlar çok hastayım zaten. Hani şu genelde şey var ya arkadaşlar. Nasıl desem? Hmm, neydi ya? Neydi arkadaşlar onun ismi? Ağız yarası var ya arkadaşlar, o var bende, çok kötü ya. O yüzden fazla konuşamıyorum resmen. Şimdi şöyle. Ay yemek. Hemen gidelim. <laughs> Şöyle. Aman. Nereye geziyorum oğlum ben? Bakıyorum arkadaşlar, kayıt iki dakika olmuş. Arkadaşlar video çok uzun olmayacak. Bir sekiz dakikalık falan olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben size bir duyuru açıklama yapacağım arkadaşlar. Craft Rise'yi bıraktım. Lan. Sebep ne soracaksınız arkadaşlar? Şey ee, hile dolu, çok sinirimi getiriyor oyun. Yani bir de arkadaşlar loncam dağıldı ya. Şey bir tane moderatör dağıttı ya, çok sinirliyim. Ama geri başlama şansım var mı sorarsanız var. Şöyle. Şöyle gidelim.
Bekle. Lan. Arkadaş, arkadaşlar girdapı çok seviyorum. Arkadaşlar burayı düzenledik. Tek sıkıntı arkadaşlar bu kaldı aga be. Büyü basma yeri. Arkadaşlar bu şey farm bozuldu arkadaşlar. Neden diye soracaksın arkadaşlar. Benim bir tane hmm, kuzenim. Kuzen diyorum işte arkadaşım. Şey toprak kasarken para kasmak için geldi buraya kırdı. Sonra geliyor bana diyor ki e, kanka ben bir şey buldum falan diyor. Ben diyorum ki güzel bir şey baktım, benim şeyimi kırmış. Ben de arkadaşlar burayı geri düzeltmeyi düşünüyorum. Düzelteceğim yani. Ben burada kaldım şimdi. Tamam. Acaba buradan girdapla çıkabilir miyim? Sizce çıkabilir miyim? Çıkarsam abone olun, çıkamazsam abone olun, like atın. Yes, çıktım. Burayı da kırmayı düşünüyorum ya. Hatta doğruya yapacağım ya, düzelteceğim burayı. Yalnız kaç dakika olmuş? beş dakika. Şimdi hemen arkadaşlar buraya bu ne diye sorarsanız arkadaşlar X P farmı yarısında kaldı. Yani daha tamamlayamadım. Bakın arkadaşlar X P farmı tamamlayamadım, yerde kaldı. Bu da benim kedim, gel. Seni bir evime koyayım. Geliyor. Gel pis pis gel. Ya bu nerede şimdi? Gel. Kayış lazım. Ben bir tane alayım.
Şundan da. Ben nerede? Oğlum sekiz tane ne ha? Şey gelmişti ya doğru. Gel. Gel pıs pıs. Gel gel gel. Şöyle yatağımın yanına koyayım. Şöyle. Slash market yazdım arkadaşlar. Eşya satın alacağım. beş tane aldı yeter mi sizce? Bakacağız. Bir tane kaldı. Arkadaşlar Nether'a mı gitsek? Tamam, geldik. Hoppala. Şöyle arkadaşlar. sekiz dakika arkadaşlar. Ay şu. Şöyle eşyalar çıkart. Eşyaları şuraya koyayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.